Bakın, bakın arkadaşlar, bakın, diyecek söz bulamıyorum. Diyecek söz bulamıyorum. Evet tamam, ülke olarak kötü haberler alıyoruz sürekli ve gerçekten üzgün durumdayız. Psikolojimiz iyi değil. Ama bir insan yalnızca arabasını diğer şeride birazcık kaydırdığı için böyle bir muameleyle nasıl karşılaşabilir? Arabayı nasıl önüne kırabilirsiniz? Nasıl arabanızdan çıkıp inebilirsiniz? Adam da panikle ister istemez bu hareketi yapıyor, geri alıyor, ileri alıyor ve sonrasında korkuyla basıyor, gidiyor, parçalanıyor her şey. Yazık, günah değil mi gerçekten? Bunu nasıl yaşayabiliyoruz arkadaşlar? Yani burada o önüne kırmış olması, 20 santim belki şeridinden çıkmış olması sizce hak mı arkadaşlar? Yani her şeridinden çıkana böyle mi davranalım? Gerçekten video ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarınızı yazın arkadaşlar.